Efendim, Gündem Özel'de koronayı değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugün konuğumuz Avukat Onur Cingil. Kendisi birazdan Silivri cezaevine girecek. Müvekkillerini Murat Ağırel ve Hülya Kılınç'ı ve diğer gazetecileri ziyaret edecek. Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Tam cezaevine giriş öncesi bize zaman ayırdığınız için.
Evet. Şöyle göstereyim sana. Cezaevinin tam önündeyiz. Giriyoruz.
Kendilerine sevgilerimizi, selamlarımızı iletin. Onları hiç unutmuyoruz, sürekli hatırlatıyoruz, bilmelerini istiyoruz. En son cezaevine gittiğinizde oradaki önlemler koronavirüsü için yeterli miydi ve bu süreç içinde uygulamalarda değişiklikler yapıldı mı?
Şimdi değişiklik yapılıp yapılmadığını bir hafta önceki gözlemimizden sonra birazdan göreceğim aslında. Ama duyumlarım çok da büyük değişiklik olmadığı yönündeydi. Ne vardı bizim gözlemimiz? Burada her gün 25.500 yemek çıkıyor. Bu yani 25.000 ile 30.000 arasında bir şey var. Burada hem tutuklu, hükümlü hem de memur var. 2750 ortalamada cezaevlerinin 8 tanesi. 9. cezaevi hepimizin bildiği siyasi tutsakların olduğu yerde ise 400 kişi kapasiteli. 4000 kişi kapasiteli burada açık cezaevi var. 4000'in civarında da memur var. Yani 30.000 civarında, yani 25-30 bin arasında bir şey var. Bir de arada avukatlar giriyor ve bunun dışındaki birçok sivil memur vesaire, sirkülasyon çok ciddi bir noktada. Benim gördüğüm şuydu, iki tane X-ray'den geçtik biz geçtiğimiz şeydi. Normalde mesai saatlerinden sonra, daha doğrusu saat 4.30'dan sonra ve hafta sonları, yani bugünkü gibi durumlarda normalde arabayla direkt geçiş yapılıp cezaevinin önüne kadar gidilebilirdi. Ama onu kaldırdıklarını gördüm ve toplu gidiliyor. Birazdan da mesela aracımla değil, toplu servislerin aracıyla gideceğim. Geçen hafta en azından öyleydi. Bu tabii ne kadar doğru tartışılır. Çünkü daha bireyselleştirmeye gidilen, yani sosyal mesafe dediğimiz nokta varken aslında toplu ring aracıyla gidilmesi, ben bunu çok doğru olmadığını düşünüyorum. Öncelikle girdiğim andan itibaren başlayayım. Sonra X-ray'e girdiğimizde bize bir tane maske, bugün ben kendi maskemle geldim ve eldivenlerimle fazla fazla getirdim. Çünkü bir maske ve bir eldiven verdiler, bir çift eldiven. Ve ben ring aracına bindim. Ring aracından sonra normalde işte yani 9 cezaevi var. 9 nolu cezaevine gittiğimde ikinci X-ray'den, yani müvekkillerimi göreceğim yerdeki son X-ray'den geçeceğim zaman da bütün eldivenlerimi ve maskemi çıkartmamı, bu şekilde geçmemi söylediler. Ben de ikinci bir eldiven ya da maske veriliyor mu dedim. Hayır dendi ve benim onları bir daha kullanmamı istediler. Tabii ki yani daha bu noktada tek kullanımlık olan şeylerin birden fazla kez kullanılması. O eldivenin koyduğumuz kutu, geçtiği X-ray, yani çok sıkıntılı aslında. Dolayısıyla bu avukat anlamındaki büyük bir sıkıntımızdı. İçeriye girdiğimizde
Peki bu konuda eleştirileriniz oldu mu?
Tabii bununla ilgili olarak zaten bir tutanak var. Ve o tutanağa diyorlar ki eldiven ve maske aldığımıza dair imza attırılıyor.
Hı hı.
Ben oraya tek kullanımlık eldivenim ve maskenin bir kez daha takılmasının istendiğini tutanağa düştüm şerh olarak ve bunun müdüriyete de söylenmesini. Yani burada bir şeyi görüp şikayet eden değil, buradaki sorunu çözmeye çalışan aslında onlara da, oradaki insanlara da bunu söyledik. Ama üst makamlar bunu nasıl yapacak bilmiyorum. Şimdi göreceğiz bir değişiklik var mı? Ben her ihtimale karşı dediğim gibi bir kutu eldiven ve bir kutu maskemle geldim. Devamında tutuklu ve hükümlülerde maske ve eldiven yasak. Dolayısıyla maske ve eldivenleri yok. Karşımda oturuyorlar. Bende maske ve eldiven var ama aslında baktığınızda çok da şey değil yani, bir tiyatro gibi yani. Ben ikinciye giymişim aynı eldivenleri, ikinciye takmışım aynı maskeyi. Onlarda bir şey yoktu. Ve tabii biz sosyal mesafeyi korumaya çalıştık. Ayrıyetten hani biliyorsunuz buradaki yine şey gereği, kurallar gereği işte alkol içeren şeyler, maddeler kullanılmıyor. Dolayısıyla birçok kişi burada temizlik malzemesi, temizlik yapılması konusunda da sıkıntılar yaşıyor. Ben geçtiğimiz hafta şunu söylemiştim yetkililere ve bizi duyacak insanlara yine onu söyleyeyim. Rakamlar şu an hani tam olarak veremeyebilirim, notlarımdan söylemiştim ama Murat Ağırel bir günde, normal bir günde bir avukat geldiğinde, bir telefon görüşmesi yaptığında, bir defa yemek geldiğinde, pardon kahvaltı ve yemek geldiğinde, olağanüstü bir şey olmadığında, yani sabah sayımı, akşam sayımı olduğunda tam 15 defa temasa ya da aramaya maruz kalıyor.
15 defa.
Farklı kişi tarafından. Bu bir örnek olarak herkes bu.
Çok yüksek bir rakam.
Evet. Ve bu anlamda bakıldığında korunması da çok zor. Çok ciddi bir dikkat gerektiriyor. Çünkü buradaki memur arkadaşlarımız tabii ki de son derece dikkat ediyordur. Aileleriyle beraber onların da yaşamları tabii ki çok değerli. Ama sonuç olarak servislerle geliyorlar, otobüslerle geliyorlar, dışarıdan geliyorlar. Ve böyle bakıldığında işte biz giriyoruz, girmek zorundayız. Aile görüşleri yasak. Başka kimseyle şu an görüşemiyorlar. Bir haftadır işte gelen meslektaşlarımız olduysa onlarla görüştüler. Veyahut da benimle görüşecekler şimdi. Dolayısıyla çok kolay şey yapılabiliyor. Yani mesela gazete için şöyle bir çözüm bulmuşlar. İşte gazeteleri bir gün bekletip bir gün sonra veriyorlar. Ki hani 12 saate kadar kalabilir virüs diye. Ama o da başka bir soruna gebe oluyor. O da nedir? Zaten bir gazete bir gün sonraki haberleri veriyor. Yani artık online bütün haberlerin verildiği.
Evet, evet.
Bir gün sonraya bırakıldığında da mesela Murat Ağırel tabii internetin olmadığını düşündüğümüzde, televizyonun birçok koğuşta şeyde hücrede olmadığını düşündüğümüzde 2 gün sonra bir şeyden haberdar olabiliyor. Tabii sağlık önemli olduğunda bunlar çok önemli değil. Ama burada önemli olan şey şu bence.
Ben şuradan bakıyorum olaya. Koronavirüs olmasaydı ne olurdu? Zaten iddianamelerinde, dosyalarında bir delil mi var? İddianameleri de yok ortada. O da ayrı bir konu. Son gazeteci dostlarımızdan bahsediyorum. Ya da onun dışında birçok kişi var burada. İsimlerini zikredelim, etmeyelim, fark etmez. Siyasiler, aydınlar, gazeteciler, birçok kişi. Ve sadece arkamda yine söylüyorum 25.500 yemek çıkıyor. Yani 25.000 net insan var. 30.000'e yakın kapasite var. Bu kadar insan, önce insanları içeriye attık. Şimdi ne olacak diye kara kara düşünüyoruz. Dolayısıyla tutuklama son bir tercihtir. Sondur yani. Bunu ilk yaptılar. Bunu anlatamıyoruz artık. Tahliye deriz biz buna. İkincil, asıl olan tutuksuz yargılanmadır. O yüzden bu böyle bir imkan varken, adli kontrol tedbirleri yeterli olacakken bunları söyleyince birçok insan da bu arada niye hep aynı isimler söyleniyor deniliyor. Yine söylüyorum, ben üst başlıkları söylüyorum. Siyasi tutsaklar diyorum, aydınlar, gazeteciler diyorum. O da yetmez. Maddi hataların olduğu birçok dosyalar var. Onlar da belki de bunu söylenebilir. Ha, şu da bir gerçek. Toplumun kabul edemediğin şeyler vardır. Yani ben düşünce suçlarından falan bahsediyorum. Nedir o? Mesela cinsel istismar, cinsel saldırı, işte adam öldürme vesaire. Bunlarla ilgili değildir aslında bu söylediklerim. Bu zaten toplumun kabul edemeyeceği noktalardaki şeylerdir. Ama onun dışında zaten tutuklu olmamaları gereken insanların haklarında bir hüküm yok, bir kesinleşen bir durum yok. Onların zaten tahliye olması gerekiyordu. Bu virüs çok ciddi önlemler alınması lazım. Ne kadar alsanız da
Peki somut öneriniz nedir?
yani somut önerim, bana kalırsa bu virüs belki de infazla ilgili olarak infaz rejimi ya da infaz rejimi demeyeyim, hüküm demeyeyim ama Türkiye'deki hukuk sisteminde diyorum ya, tutuklamak tutuklamamak mesela en barizi bu. En çok hukuksuzluğun yapıldığı bu. Bu noktada neşter vurulması için bir şey, bir belki sebep olacak. Yani bir neden olacak. Çünkü dediğim gibi çok büyük bir cezaevi. Yani biz bunlarla gurur duyduk yıllarca, işte bir cezaevi daha yapıyoruz, bir cezaevi daha yapıyoruz falan filan. Şimdi de koruyamayız. Korumamız çok güç. O yüzden de benim önerim zaten tutuklanmaması gereken insanların tahliye edilmesi bir an evvel. Bunun bir şans olarak da, yani reformist bir anlamda iktidarın bir şansı olarak da kullanması gerektiğini düşünüyorum.
Peki siz Onur Bey, az önce bir görüntümüz gitti geldi. Şu an bizi görebiliyor musunuz?
Evet.
Duyabiliyor musunuz?
Görüyorum. Görüyorum.
Tamamdır.
Hı.
Siz aynı zamanda TÜKEDER Genel Sekreterisiniz.
Evet. Evet.
Bugün bir basın açıklamanız oldu ve halk için ekonomik tedbir paketinden bahsediyorsunuz. Biraz kısaca paketin içeriğinden de bahsedebilir misiniz?
Şöyle, tabii topyekun bir mücadeleden bahsediyoruz, korona. Yani bugün cezaevinde olduğumuz için bu konudan bahsettik. Hepimizin evinde ayrı bir konu var. Birazdan bir mesela esnaf arkadaşımla görüşeceğim. Onda başka bir konu var. Şunu söyleyebilirim. Hükümet, iktidar insanları evde kal diyemiyor. Çünkü evde kal dedikleri anda yani kendi kendinin karantinasını yapın diyor mesela. Sokağa çıkma yasağı koyamıyor.
Ama evde kalın diyorlar ısrarla.
Eğer o evde kalın, ben de evde kalın diyorum. Bu değil. İnsanların evde kalması için geleceklerini garanti altına almaları veyahut da güvenmeleri gerekiyor. Yani nedir o? 2 haftadır, 3 haftadır açılmayan esnaf dükkanları var. Açılmayan kafeler var. Açılmayan benim ofisim var mesela. Sizin belki kanalınız var. Dolayısıyla şu an her yerde bir sıkıntı var ve insanlar, ben de kızıyorum. Hani mesela balık tutanlar yapmayın ya, yapmayın, can çok önemli ama bir şey söyleyeyim mi? Birçok insan akşam yemeğini çıkartmak için de yapıyor bunu. Yapanlar da var biliyorum yani. Böyle insanlar da var. Dolayısıyla şunu yapmak gerekiyor. Çok radikal kararlar alması gerekiyor. Ben mesela birkaç maddesiyle söyleyeyim. Şunlar olursa herkes evde kalır. Mesela bir, faturalar ertelenecek. Yani şu an hiç kimse bir fatura ödemeyle karşılaşmayacak. İki, virüsle mücadele boyunca biz bu faturaların bir kısmını, bir bölümünü, yüzde bilmem kaçını ben vereceğim diyecek devlet. Yani şunun gibi düşünün. Bugün Mansur Yavaş'ın açıklaması gibi. Sayaç okumayacağız dedi mesela. Çok önemli bir karar. Onun dışında vergiler, temel tüketim maddelerinde, temel tüketim kalemlerinde vergiler. Yani ben şöyle özetliyorum. Yat mazotuyla ve pırlantanın seviyesine getiririz. Yani %0 olsun. Niye biz bunlara bu kadar şey yapıyoruz? 2 yıldır yapılan zamlar, bu zamların her ay zam yapıldı. Doğalgaz, elektrik, doğalgaz, bunların aşağı indirilmesi gerekiyor. Onun dışında banka borçları, krediler, kredi kartları hepsinin durdurulması gerekiyor. Devlete karşı borçlar, bunların hepsinin durdurulması gerekiyor. Ve faizsiz bir şekilde daha sonradan yapılandırmaya da açık bir şekilde. Mesela Amerika şu an her bir vatandaşına aylık bir bedel vermeyi taahhüt etti. Fransa işten çıkartmaları yasakladı. Macron hiç kimsenin evinde ekonomik bir sıkıntı olmayacak taahhüdü verdi ve ciddi bir paket açıkladı. Geçenlerde Cumhurbaşkanı açıkladığı paket halkın paketi değil. O bir ekonomik paket değil. O halka kolonya, o da yaşlılara, yani büyüklerimize kolonya, maske dağıtan ama patronlara 100 milyar dolarlık bir TL'lik bir şey veren bir paketti.
Evet.
Dolayısıyla eğer ki bu denilenler yapılırsa, benim demin söylediklerim halk için yapılırsa insanlar zaten gerçekten tedirginler. Ama bir şekilde işlerine gitmek istiyorlar, bir şekilde bir şeyler yapmak istiyorlar ve gelecek konusunda kaygılar. Kiralar, mesela kiralar. Bu kiraların bir şekilde mesela Amerika'daki gibi para garantisiyle ya da Avrupa'nın birçok şeyinde ertelendi bu kiralar. Devlet garanti verdi ama kiraya verenlere. Ben dedi bunları ödeyeceğim. Ama şu an değil. Bunlar yapılabilir. En son noktada bize şunu sorular, kaynak neresi dediler. Son bildirimizde yine bugün basına, dün ve bugün basına geçtiğimiz biz iki tane kaynak gösterdik. Bunun daha fazlasını devlet bulabilir. Bir, Kanal İstanbul'a ayrılan bedel var, bir proje var. Kanal İstanbul projesi zaten şehri katleden, birçok noktada sıkıntılı bir proje. Bu iptal edilsin, o para halka dağıtılsın. İkincisi de biz köprü, tünel, otoyol, şehir hastanesi, havalimanları, artık demir yolları, bunların hepsi ücret garantisiyle yapılıyor. Yani ne kadar hasta geleceğini garanti ediyorlar, ne kadar araba geçeceğini garanti ediyorlar. Dolayısıyla bunları ücret garantilerini alanlar fedakarlık yapsın. Onların kim olduğunu herkes çok iyi biliyor. Bu zamana kadar bu devletten çok ihale aldılar. Şimdi fedakarlık yapsınlar. Devlet ben bunların ücret garantisini vermiyorum desin. Zaten benim paramdı o. Yani zaten hazine garantisiydi. Yani benim vergimdi. Dolayısıyla bunları virüsle mücadele boyunca devlet hazinede tutsun. Bu iki kalemle bizi birkaç ay insanların birçok şeyini garanti altına alabilir. Halkın beklediği de bu.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sizi daha fazla tutmayalım.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Herkese çok selamlar, sevgilerimizi iletin lütfen.
Söyleyeceğim.
Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.
Söyleyeceğim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.